Start verildi ve İzmir'de günün ilk koşusu başladı. 5 numaralı Güvenhan yarışa adapte olmakta zorlandı. Bunun neticesinde rakiplerinin 5 boy kadar gerisinde 5 numaralı Güvenhan. İç kulvardan 7 numaralı Canım Duygu, dış kulvardan 10 numaralı Tumbul Makber öne atak yapan isimler. 1,5 boy kadar geride Canım Duygu'nun ekürisi 8 numaralı Gelinim Merve var. Onların yanlarında 3 numaralı Bertan bir, dışarıya 4 numaralı Cömert Soy geldi. 2,5-3 boy kadar geride iç kulvarda, dış kulvarda 1 numaralı Tılısım, onun 1,5 boy kadar gerisinde 2 numaralı Alhamar, hemen dışında 6 numaralı Yaman Edaoğlu 5 boy kadar geride. 5 numaralı Güvenhan sırasıyla son 1000 metreye girilmek üzere. Yarışın lideri 10 numaralı Tumbul Makber, fark yarım boy bir boy kadar. Dışına 9 numaralı Mutlu Şiha geldi. Onların yanında 3 numaralı Bertan 1 var. 1,5 boy kadar geride 7 numaralı Canım Duygu. Dışta 4 numaralı Cömert Su'yu izliyorum. 2 boy kadar geride 1 numaralı Tılısım. 2,5 boy kadar geride. Ortada 2 numaralı Alhamar içeride. 7, 8 numaralı Gelinim Merve. Yanlarında 6 numaralı Yaman Edaoğlu sırasıyla son 800 metreye de girildi. 10 numaralı Tumbul Makber yarış lideri, fark 1,5 boy kadar. İkincilikte dışarıda 4 numaralı Cömert Soy var. Ortada 3 numaralı Bertan 1, içeride 7 numaralı Canım Duygu 1,5 boy kadar geride. 1 numaralı Tılısım sırasıyla viraj dönülmek üzere. 10 numaralı Tumbul Makber virajı 1,5-2 boy farkla önde döndü. İkincilikte 3 numaralı Bertan 1 var. 2 boy kadar geriden. Ortadan 1 numaralı Tılısım'ın, dışarıdan 4 numaralı Cömert Soy'un çabalarıyla Taylar son 400 metreye girdi. Pistin ortasında 10 numaralı Tumbul Makber yarış lideri. Dışından 3 numaralı Bertan 1 Tumbul Makber'i yakaladı. İçeriden de 1 numaralı Tılısım'ın çabaları var. Son 200'e girilirken içeriden 1 numaralı Tılısım, dışarıdan da 3 numaralı Bertan 1 geldi. Bu iki safkan önde buluştu, aralarında birincilik mücadelesi veriyorlar. İçeride 1 numaralı Tılısım, dışarıda Bertan 1. Az farkla Bertan 1 önde, içeriden Tılısım geliyor. Birbirinden ayrılmadılar. Birlikte giriyorlar fotoya. 3 numaralı Bertan 1 mi? 1 numaralı Tılısım mı kazandı? Karar varış hakemlerine kaldı. 10 numaralı Tumbul Makber yarışın üçüncüsü. 4 numaralı Cömert Soy dördüncü. 6 numaralı Yaman Edaoğlu da yarışı 5. tamamladı. 3 numaralı Bertan 1 mi? 1 numaralı Tılısım mı kazandı? Karar varış hakemlerinin.